Göktürk Kültür Sanat'a teşekkür ederiz. Bugün hem zihnimiz hem bedenimizi arındırarak aynı zamanda farkındalığımızı artıracak güzel bir etkinlik yaptılar bisikletlerle. Benim gibi hiç bisiklet kullanmayı bilmeyen birisi bile bugün bir saat ya da bir buçuk saat sonunda dengesini koruyarak bisiklet sürmeyi öğrendi. Bu güzel aktivite için teşekkür ederiz.
Bugünkü etkinliğimizde bisiklet sürmeyi öğrendik. Aslında herkes bisiklet sürmeyi biliyordu. Biz sadece farkındalığı oluşturduk. Yaptığımız şey onlara özgüven vermekti. Denge dediğimiz şeyin e, zihinde olduğunu anlattık. Birazcık pratik yaptık ve iki saat sonunda gördük ki aslında herkes sürebildiği bisikleti sürebildiğini gördü ve cesaret aldı. Ve çok güzel bir gündü. Ee, bisiklet sürenleri gördükçe biz de mutlu olduk. Burada e, Göktürk'te bu etkinliklerimiz devam edecek. Amacımız sadece bu değil, pedal çevirtmek değil. Bundan sonra turlar yapmak ve bisikletli yaşama, sağlık, mutluluk içerisinde bisikletli bir hayata geçmek.
Merhabalar, bugün Özgecan Parkı'nda çok güzel bir etkinlik gerçekleştirdik. Bisiklet ve yogayı birleştirdik ee, ve Ve bu etkinliği bize sağladığı için Elif Hanım'a, Özgecan Parkı'nda bu etkinliği sağladığı, bize destek verdiği için Elif Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Hepimiz çok eğlendik. Yogayı ve bisikleti birleştirdik ve birçok arkadaşımız sürüşe geçtiler. Çok güzel bir etkinlik oldu. Haftaya Cuma devam edecek bu etkinliklerimiz. Hepinizi bekliyoruz. Teşekkürler.